Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Bu videoyu bu dümencilere bir savaş açtım biliyorsunuz. Şikayet için yapıyorum. Şimdi bunlar artık o kadar çığırından çıktı ki bir tanesi yok cin yoluna gider, İncil bulur. Yok bebek bulur, yok dördüncü boyuttan bebek getirirler. Bir tanesi gider işte bir uygulama çıkarmışlar şimdi insanların başına. İşte bu uygulamayı denemeyin der paranoyak dümencisi. Ama utanmadan uygulamanın takır takır reklamını yapar. Şimdi bir insan bir uygulama bu kadar tehlikeliyse niye reklamını yapıyorsun? Niye ismini veriyorsun? Yani bunlar artık o kadar çığırından çıktı ki sizler de gördüğünüz gibi artık gerçekten topluma, çoluk çocuğa kötü örnekler. Bir tanesi cinsiz insan bırakmaz. Dümenci Kerem. Bilinmeyen deseniz zaten para pul peşinde. Milletten kamera dilenir, para dilenir. Nova Prospekt deseniz zaten kurgunun dibine dibine vurmuş bir dümenci. Mesut Güler aynı şekil. Yani bunlara artık gerçekten taviz vermeyin. Şimdi gelelim Ali'ye. Ali para için yok işte bende yalan yok, şu yok, bu yok deyip de kendi takipçisinden bile en ufak bir eleştiriye gelince hakaret eden bir insan. Dümenci Tarık. Şimdi geliyor, vay efendim biz işte koordinatlara gittik, şuraya gittik, buraya gittik. Madem bu uygulama bu kadar tehlikeliyse sen insanların gözüne soka soka nasıl reklamını yapıyorsun? Dümenci Kerem'e gelelim. Dümenci Kerem deseniz ne anasını satayım cinsiz insan bıraktı, ne mekan bıraktı, ne bir şey, her şey var. Kuzeni deseniz aynı şekil. Arkadaşlar bunları şikayet edin. Ya şikayet etmek bunları inanın yani fazla bir vaktinizi zaten almaz. Ama gerçekten bunları artık şikayet edin. Bunların yaptığı bütün videolar çoluk çocuğa çok kötü örnek. Şimdi ya düşünün ki bu videoları izleyen bir çocuğunuz, yeğeniniz, kuzeniniz, bir genç bir akrabanız var. Yazık günah. Bunlara özenebilir. Bunların yaptığı videolardan etkilenebilir. Yaptıkları her şey yalan dolan. Neymiş? Bir uygulama varmış. Koordinata gitmiş. Vay efendim karşısına bir kadın çıkmış. Arka tarafta Deliler Hastanesi'ymiş. Akıl hastanesiymiş.
Dümenci Kerem deseniz habire bir yerlere gidiyor. O da bir tutturmuş yok TikTok uygulaması. Bu uygulamalar nereden biliyormuş bu yerleri de oraya buraya götürmüşler. Bakıyorsunuz Han kardeşler zaten Ali'nin yolunda gitmeye devam ediyorlar. Ali abilerini ne diyorsa birebir onu uygulamaya çalışıyorlar. Şimdi baktığınız zaman hangi videoları inandırıcı? Abi her gittiğin yerde zaten bir olay görüyorsun, bir olay yaşıyorsun. İlla ki biri bir şey yapıyor sana ama video sonuna kadar korkmam, siz beni korkutamazsınız. Videoyu bitirmeye gelince bir anda hop her şey bitiyor, topuklama kaçıp gidiyorsunuz. Arkadaşlar biraz araştırın, mantık olarak zaten yaptıklarının hepsinin dümen olduğunu anlayacaksınız. Ama dediğim gibi sessiz kalmayın. Bu dümencilere karşı kesinlikle sessiz kalmayın. Sizler de şikayet edin, araştırın nerelere şikayet edilir, YouTube'a şikayet edin, toplu halde şikayet edin. Herkes şikayet etsin. Artık bunlara bir dur demek lazım. Gerçekten insanları kandırıyorlar. İnsanları kandırarak, Allah'ın ayetlerini kullanarak bir de kandırıyorlar. Besmele çekiyorlar, dualar okuyorlar. Ama yaptıkları her şey yalan dolan. Siz de üşenmeyin. Gerçekten yani şikayet etmek ancak 1-2 dakikanızı alır. Durmayın. Sizler de şikayet et, başlayın ve artık bu dümencilere hep beraber gerçekten dur diyelim. Bunlar çünkü iyice azıttılar. Gerçekten toplumumuz için, çoluk çocuklarımız için artık bu dümencilere bir dur diyelim. En azından çünkü baktığınız zaman hep Allah'ın ayetlerini kullanıyorlar. Hep Allah'ın adını ağızlarına alıyorlar. Besmele çekiyorlar ama yaptıkları kurgu, montaj, senaryo vesaire vesaire. Sizler de sessiz kalmayın. Elinizden geldiğince şikayet edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlarınız olsun.